Merhabalar arkadaşlar, Strateji Ustası'nın yeni bir Skyblock bölümüne hoş geldiniz. Erenay ile beraber Skyblock'a devam ediyoruz. Ama bu sefer e, Erenay bir merhaba de giriş yap.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, ben yokken Erenay öyle şeyler yapmış ki görmeniz lazım. O yüzden gö- gö- görüyorsunuz şimdi. Güm. Evet, Erenay gördüğünüz gibi müthiş bir farm yapmış. Ben de şimdi buralara su dolduracağım. Ee, o zaman başlayalım Erenay.
Arkadaşlar eğer bunu yaparsanız yani paraya para demezsiniz.
Aynen. Ama biz İ S ile yukarı <laughs> çıkıyoruz artık. Ben su alayım. Her yerde de lav var.
Hmm, yukarı, dur ben kova bırakayım sana.
Bu lava bucket'ları satacağız mıyız?
Yok onlar şey için, fırınlar için. Koydum üç tane kova.
Üç tane kova, sağ ol. Suları nereden bulacağım?
Bana
Evet.
sular şurada sınırsız su kaynağı var. İstiyorsan aşağıda bir tane yap sınırsız su kaynağı.
Aşağı yapacağım zaten de. Neredesiniz? Ha tamam, gördüm. Şu. Tamam. Ee, gidelim hadi. Açarsan kardeşim yani. Ya bir git. Allah Allah. Şu şekil. dört blok kazıyoruz. Allah, birik gitti bir tane. Allah, lege bak ya.
Nereye yapıyorsun? O boşluklara yap. Şeyin suyun içine yapma.
Anlamadım.
O boşluklara yap suyu. Yani to o toprak yerlerine yapma.
Yo yo, öyle yapıyorum ben.
Biliyorsun değil mi? Boş alanlara dolduracaksın. <laughs>
Tamam, zaten öyle yapacağım. Sen de geleceksin değil mi?
He?
Sen de geleceksin değil mi? Yani gelip yatmak yok.
Ben şey tarlasını yapacağım. Kaktüs.
Ha, okey. Aa. Bricksler hep aşağı düştü ya.
Aa zombiden havuç düştü. Skeleton burada.
Abi ben bunun altına nasıl blok koyacağım?
Skeleton. Neyin altına?
Şunların altına sınırsız kaynağı yapacağım da.
Bir dakika geliyorum. Oğlum çok slug var ya.
Aynen.
Ha bu arada unutmadan söyleyelim.
Bir şey düştü oradan. <laughs>
Ha, unutmadan söyleyelim. Lale arkadaşımız bize Enchant Table hediye etti.
Ee, evet, buradan ona çok teşekkür ediyoruz. Lale arkadaşımıza. <clears throat> Hmm.
Geliyorum. Tak.
Ya.
Heh, heh. Abi sen ne yaptın?
Şunun altına.
Şöyle yaparız abi. Beyin bedava. Dur bir dakika.
Yap abi. Buraya da mı koyayım? Bak olmuyor.
Dur dur lan. Dur dur hayır yapma öyle bekle.
Ha, helal olsun. Güzel fikir. Niye bir iki koyuyorsun ki? Direkt cobblestone koy.
Şuraya koysana bir tane.
E. Tamam.
Köşe.
Okey. Biz başlayalım o zaman.
Lan gel.
Evet. Şundan da alalım. Oy, şunu da şöyle. Şöyle koyalım. Tamam. Şuradan başlayalım şimdi. Hoppa. Hoppa. Lök. Şuradan bir tane daha al. Lök. Şuraya da bir tane.
Oha.
Ve şuradan şuraya.
Lan.
Bir tane biri sana vuruyor büyük ihtimal.
Evet. <laughs> Şey, ölüm.
Jack olandan mı? Yoksa John olandan mı?
Hı hı. Ölümcan. Aldın mı istediğin cevabı?
Hayır. Ölüm Jack. Ölüm John. <laughs> Neyse. <laughs> Kötü bir espri.
Ha, bu arada arkadaşlar bizim yaptığımız gibi sugarcane tarlanızı öyle yaparsanız paraya para demezsiniz gerçekten.
Şu Kane, Kane tarlasını nasıl yaptık ki?
Abi yapıyoruz ya şu anda Ahmet.
Ha bu mu? <laughs> Fail.
Oğlum ikide bir çok pis lag giriyor.
Aynen.
Bak baba. Gel de. Hı.
Sen kimsin oğlum? Oh! Bayağı. Hoppa! Ne oluyor lan? Tamam. Hop. Arada F P S de düşüyor bayağı. Sinir olmaya başladım. Hoppa.
Güzel bir tasarım yapıyorum buraya.
Helal.
Çok hoşuna gidecek tilki kardeş.
Gider gider. <laughs> Atar atar gidere gider. Şunu da alalım.
Bize Ahmet'in gücü yeter.
<laughs>
<clears throat> Şöyle koyduk. Buraya bir tane.
Oğlum bunu video dışında koyalım lan.
Hemen gelecek.
<laughs> Bu bitmez.
Burada keselim istiyorsan.
Ee, tamam burada keselim.
Birleştirirsin.
Sonra devam ederiz. Evet arkadaşlar döndük. Hepsini böyle yaptık. Erenay da Sugarcane'si ekti. Hoppa. Çok güzel. Oo, epic, epic. Epic lag vardı şu anda. Şuradan da güzel bir çıkış yaptık. Burayı da aslında şöyle yapabiliriz ha. Şu tarafını şuradan.
Hala. Aha kaktüs büyümüş.
Ah.
Ne yapıyorsun? Al bende kırk beş tane var. Bir de git wheat'leri topla, görevi yap. Sen ne yapıyorsun ya?
Kendimi öldürdüm. Açlık barım yüksekti. Öldüm, doldurdum.
Amaç burada durabilmektir. Aa, gözümün önünde kaktüs büyümüş. Bak. Ben de enchantment table kurayım.
Tamam. Evet. elli altı tane oldu ya.
Chest'te vardı ya üç dört tane ama.
Tamam. Bakarım.
Hmm.
Senin sulardan bir tanesini <laughs> büyük ihtimalle arakladım da.
Hmm.
O yüzden suyun dengesi bozulmuş. Dengesiz bir su olmuş. Heh, tamam.
Erkeğiydin bir zahmet.
Zaten öyle yapıyordum.
Helal, adam işi biliyor.
Biz bozduğumuz yeri toplamasını da biliriz.
Vay. Al Ahmet bak, sana hediyem olsun. Neredesin? Nereye gittin lan?
Ekinlerin üzerinden <laughs> yürüyorum.
Ha <laughs> geldim. Gel al.
Sana da hediyem olsun, buyur.
Fark etmez.
altmış iki tane oldu ya.
<laughs>
Ya başka yok mu?
Yok. Şey, iki, iki dakika bone meal al, şey yap.
Dur şunları da ekeyim. Evet.
Bu arada arkadaşlar adanın leveli bayağı bir yükseldi. Şu an yani üçüncü kaçıncı bölümdeyiz? altıncı bölümde olmamıza rağmen yüz kırk iki level.
Aynen. Yani şimdi bazılarını şey işte hile yaptınız la der böyle. Ee, son oyuncuda nasıl hile yapalım?
Aynen, server bizim mi? Babamızın serverı mı?
Ya senden yine Aziz Allah Celle Celaluhu şey geliyor. Ezan sesi.
<laughs>
İki dakika kapat mikrofonunu.
Tamam.
Ee, arkadaşlar iz, e, C yazıyorum. Wheat Farmer görevinde yapmış olduk. Sıradaki Kaktüs Farmer, on, onu da yaparız. Ee, şu şekil koyduk. Şunları da koyalım. Bizde ne işi var? Başka kaktüs lazım bize, kaktüs. Fazla fazla kaktüs lazım. Enchant çok sağ ol Lale arkadaşım. Ha, ne?
Attım ya oğlum sana.
O kadar altmış dört tane gerekmiyor mu?
<laughs> Evet.
Ee, kırk yedi tane var. Şey, e, Lale arkadaşımıza şey yapalım mı? E, adına ithafen koyalım mı o enchant table'ı? Ölümsüz olsun.
Olur.
E, şu şekilde sign yapalım. Ben gidip koyayım. E, şu şekil. Ya da şöyle yazalım. Teşekkür ederiz Lale. Soyadı neydi biliyor musun?
Hmm, bakardı galiba.
Bakarız sonra. <laughs> Lale Bakar. Tamam, böyle daha güzel oldu. Teşekkür ederiz Lale Bakar. Ee, şöyle koymuş olalım. Hediyen için tekrardan teşekkür ediyoruz. Ee, sonra ne yapalım şimdi? Erenay'cım ne yapalım?
Bilmem ne yapalım.
Yani burası.
Ne yapalım?
O zaman şuraları da, bu tarafı da şey yapalım. Ekelim. Buraları da melon ekelim ama.
Nereye? Hayır ya, orası sırf sugarcane olsun.
Şuraya. Oo maşallah. Şunları alalım. Şu kaktüs ortaya düşüyormuş ya. Ölmeyelim de toplarken.
Ahmet bak aşağı creeper atacağım yukarıdan.
Al. <laughs> Patlarsa ne yapacaksın?
Patlamıyor ki creeper'lar sana önce. Attım.
Ah.
Geliyor.
Ben öldüm. Gizlice yazdım ben. Hah. Neredesin? At.
Attım bile oğlum.
Hadi ya.
Attım bile.
<laughs> Tam da zamanında ölmüşüm. Neyse, elli iki tane olmuş. Bunlara e, bomb meal verince büyüyor mu?
Evet.
Bence hemen büyütelim ya.
Şuna bir bone meal çakalım. Büyümüyor. Kaktüs de olmuyor herhalde.
Benim bildiğim büyümesi lazım.
Büyümüyor. Yok. Abi o zaman melon'ımız vardı değil mi bizim?
Hı hı.
O melon'u da ekelim bence bir yere.
Aşağı ekmeyelim. Başka bir yere ekeceksen ek.
Melon. Nerede bizim melon? Abi melon'umuz yok. Ha şurada gördüm. Bir anda yedim mi zannettim. Dur. Allah az daha yiyordum ha. Heh, melon seeds. Nereye ekeceğiz? Şuraya ekelim bari. Ne yapalım? Şu seed bende kalsın. Hatta şunu şöyle atalım. Aramızdaki İrlandalı olmasın.
Ne yapıyorsun oğlum?
Yani şuralara tekrardan mı şeyler ekiyoruz? Ama ben ağaçları tekrardan ekeyim.
Sen kır bütün ağaçları ver Allah bizi ya.
Buradan
Ben bir tane bov yapacağım.
bov yap abi.
Enç basacağım.
Enç niye basıyorsun?
Niye basmıyorum?
Bakalım bakalım. Evet. Şunu da koyduk. Büyüsün.
Abi hiç ipimiz yok.
Odunları.
Ben şeye gidiyorum. Pasif maplar birazcık hayvan kesim yemeğimiz yok çünkü.
Tamam. Ben şuraları düzenleyeyim. Sonra da bölüm bitiririz zaten. Ee, heh, şurada. Bakalım bakalım. Şöyle kırarsak şuralara. Aynen. Şunu da koyduk. Erenay biraz yer açmışsın. Ha oraya şey koymuşsun. Tamam tamam. Sorun yok. Ben orayı genişleteyim. İstersen.
Sen bilirsin.
Çünkü oralara şey de koyma planım var. Bu bizim ormanı genişletmek babında bir düşüncem de var.
Uh-oh.
Hayırdır?
Senin telefonun sesi.
Ha. <laughs> Ben de ineğe öldün sandım.
Oha.
<laughs> Çok saçma bir şey olurdu ama.
Adam kesiyor, ben alıyorum. Çok eğlenceli.
Ya harbi çok eğlenceli oluyor. Ama karşısı için baya ne oluyor ya? İki taraftan da ses gelip duruyor. Ya cobblestone alan yok. Ben cobblestone'ları alıyorum oradan ya. Sonra şey yaparız. Bana benim ihtiyacım var şu anda. Hiç kusura bakmayın. bir, iki, üç, dört.
Yukarıda vardı. Chest'te.
Ay, üşendim oraya gitmeye şu anda.
Set spawn'ını oraya çek.
Gerek yok. <laughs>
Senin kadar üşengeçini görmedim abi.
Aynen. Epik üşenme şu anda bende. Şunu hiç sevmiyorum ha. Oh, yukarıda bir tane. Ne bereketli orman ağacıymışsın be. Aman. Tamamdır. Şuradan düşmüş bir tane sapling. With wooden planks. Aslında şunu büyütsem güzel olur. Çünkü devam ettirmem lazım. Arkaya doğru. Kes abi. Bunu koy. Güzel. Sonra. <clears throat> Özür dilerim. Yemeğim bitti. Ee, bir, iki, üç, dört. Ee, şöyle olsun. Burası da. Bu ormanımız güzel oldu bence ya.
Benim açımdan güzel oldu çünkü ben yaptım. Ama buradaki en büyük pay Erenay'a e, ait. Ben yokken o bayağı ilerletti adayı. Baksana bu kadar yeri ben nasıl yapabilirdim be? Bir de bricks bunlar yani arkadaşlar, alttakiler. Ee, şey normal cobblestone'dan falan değil. Ee, bu yüzden adamın ad, adanın leveli gelişiyor. Bakın. Slash level yazalım. Ee, böyle bir komut yok dedi Erenay. Hayırdır?
Is level.
Is level. Gördüğünüz gibi yüz kırk üç level ee, Erenay sayesinde gelişti. Ee, bizim stratejimiz arkadaşlar ilk başta e, yani yakın zamanlarda sugar canes yapmanız. Çünkü sugar canes'ler biliyorsunuz ki marketteki satılınca e, çok fazla para getiren bir şey. Eren, bunun bir tanesinin değeri kaç ya da altmış dört tanesinin?
altmış dört tanesi altmış dört.
Yani bir tanesi bir.
Aynen.
Yani bir liraya şeker kamışı satıyorsunuz. Bence çok normal. Bizim bir tane şey var. Burada e, adını vermek istemiyorum. Böyle e, ayıcık değil de e, biliyorsun bizim o muhabbet var. E, bir tane markaya biz ayıcık diyoruz. Onu da herkes anlıyor. <laughs> O ne diyebiliriz? Böyle neyse ya, siz anlamışsınızdır. Bu e, her şeyi satan bir mağaza var. Heh, o. Siz anladınız şimdi. Her şeyi satan mağaza. Orada şeker kamışı kaç lira biliyor musun? Tam da yirmi beş lira orada.
Hı. Oo.
Harbi gittim baktım. Üşengeçlik değil. Daha doğrusu fen dersinde bir proje vardı ya.
Hı hı.
Onun için gidip bakmıştım da. Oho, epik epik. Ekip epikimsi bir şey oldu burada. Epikimsi like. Like. <laughs> Lag oldu.
Oluyor bazen ya.
Ve bize fazladan sugar canes geldi ha. Lag'dan ötürü.
Geri gider o biraz. Allah.
Hayır, gitmedi. <laughs> Gitmedi. Nereden gitmedi?
Ahmet bekle, şu an alma. Hepsi büyüyünce alırsın. Şu an alma.
Ben al toplamıştım.
Toplama yani.
Ama neyse.
Tamam. Benim dediğimi duydun.
Okey. O zaman bitirelim mi? Hafiften.
Bitirelim.
Peki, evet arkadaşlar, bu bölümde e, burada sonuna geliyoruz. Beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın ki atıyorsunuz. Bu çok güzel. E, bu yüzden serilerin çeşitliliği artıyor. Seriler hızlı geliyor. E, Erenay, eklemek istediğim bir şey yok mu?
Yok.
Yoksa evet arkadaşlar, e, görüşürüz.